Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeşil giydim, güven versin diye size <laughs> video çekeceğiz. Sabah tek başıma çekeyim dedim videoyu. Biraz karışık bir konu. E, takipçilerimden bir tane arkadaşım rica etti benden. E, bu konuyla alakalı dedi bir video çekebilir misiniz dedi. Ben de kırmam tabii ki olur dedim, bu konuyla alakalı video çekerim dedim. Her şeyi bilen adamız ya. O konuda da bileceğiz yani. E tabii her şeyi bilmek e, imkansız. E, şimdi bunu psikiyatristler e, daha iyi e, şey yapabilirler. E, biz e, sadece benim her şey e, değil de naçizane tavsiyem olabilir. Hani yaşımın gereği tecrübelerimden kaynaklanarak hayat hakkında, bizimki hayat kanalı ya. Hani YouTube'un hayat kanalı. Bazı arkadaşlar hani kabullenmiyorlar bunu. İşte arkadaşlar e, kendiniz bilirsiniz. E, iz, kanalı izlemeyebilirsiniz de. Yalnız bu hayat kanalı, her konu hakkında evet bir fikrimiz var. E, bir bildiğimiz var. Doğrudur. Bunu e, tasvip edersiniz ya da etmezsiniz. Ama takip etmenizi e, istiyorum. Çünkü e, ben bu işi severek yapıyorum. E, amacım benim biliyorsunuz sinemacı, sinema filmi çekmek. Sinemacıyım yani. Abim de film yapımcısı biliyorsunuz. Kız kardeşim de dizi oyuncusu. Ben de yapımcıyım yani. E, film çekmek. Yani dizi oyunculukta bir gözüm yok. Yani oyuncu olmaktır. Ha, James Bond rolü olsa oynarım yani büyük bir rol. Ama e, yani diğer rollerde oynamak istemiyorum. E, uzun lafın kısası şimdi e, boşanma davaları ile ilgili konuşacağız. Biliyorsunuz ben çalıştığım yer e, Adalet Bakanlığı'nda çalışıyoruz yani. E, şimdi işin içindeyiz yani işin şeyindeyiz. E, boşanma davaları şöyle bir şey. Çok değişik konularda e, boşanma davaları geliyor bizde. Bu boşanma davalarının genel itibariyle anlaşamamazlık, karşı tarafa duyulan ilgisizlik veya ne bileyim aşk bit- bitiyor ortada, sevgi bitiyor. Artık iki kişi yabancılaşıyor ve ayrılıyorlar. Bu normal bir şey. E, ben bana sorarsanız ben boşanma davalarının daha kısa sürede sonuçlanması taraftarıyım. Bu kadar uzatılması taraftarı değilim. E, çünkü isteyen insanlar madem özgürce yaşıyorlar, özgürce karar vermeliler diye düşünüyorum. Bunu işte zorlaştırıyorlar, e, başka bir şeyler oluyor. Bir de nafaka da davaları oluyor. Nafaka davalarında da ne oluyor? E, ben size şöyle söyleyeyim. Benim gördüğüm şeylerden e, erkekler karıların, e, eşlerinin aldatmalarına kadar izin veriyorlar. Sırf nafaka vermeyeyim diye. Yani bu ahlak boyutu da var bu işin. E, bana yanlış bir şey geliyor bunlar. Yani e, Bir nikah kadını güvenceye bir an alırken e, fakat karşı tarafı da e, düşünmek gerekiyor. Eşit haklar vermek gerekiyor. Bu konuyu e, hukukçuların bir araya gelip e, bayağı bir derinden yatırması ve yeni kanunların çıkartılması taraftarıyım. E, boşanmaları gerçekten kolaylaştırılmalı olarak tek taraflı kolaylaştırılmalı diye düşünüyorum. Gelelim e, geriye kalan hani boşanma davasında kavgalar, sürtüşmeler, çocuklara, çocuk olayına gelelim. Çocuklarda iki kişinin evde anlaşmaması daha kötü bence. Uzatmanın bir anlamı yok. Eğer e, bizdeki problem şuradan kaynaklanıyor. E, evliliği uzatıyoruz. Uzattıkça uzatıyoruz, uzattıkça uzatıyoruz. Bu çocuklar üzerinde etki oluyor. Ben çoğunda e, benim arkadaşlarımdan da gördüm. Bunu çoğu insan evlenmek istemiyorlar. Yani özellikle. Çünkü hep böyle olacağını sanıyorlar. Yani bu şekilde bir evlilik olacağını sanıyorlar. Çünkü anne baba sürekli kavga ediyor. Sen bu üç yıl, beş yıl kavga ediyorsun. Ya buna gerek yok. İşte bunu e, boşanma davalarının ben neden kısa sürede bitmesini istiyorum? Bu yüzden. Bir anlaşmazlık varsa tek taraflı olarak boşanabilmeli. Yok kardeşim, diğer taraf kadın boşanamam diyorsa boşanamıyorsun. Ya böyle bir, madem eşit bir hak var, iki tarafta tek taraflı fesih denen bir şey var. Bir sözleşme yapılıyor. Tek taraflı feshedersin, biter. Tazminatı neyse ödersin, çıkar gidersin yani. Neyse mail parası neyse verirsin, çıkar gidersin. Ama işte e, bu tür şeylerden dolayı bu kavgaların bütün sebebi aslında hukuka dayanıyor. Hukuk sistemimizin dandikliğine dayanıyor. E, bu dandiklik olunca aileye yansıyor. Aileye yansıyınca çocuklara yansıyor. Direkt mantığı. E, anlaşmazlıklar yolu, yok icra yoluyla çocuk almalar falan. E, çocuğun e, hiç psikolojisini düşünen yok. Şimdi şimdi yeni yeni başladılar çocukların ne psikolojilerini düşünüyor. Aslında umursamıyorlar da işte yapıyorlar gibi e, görünmeler falan filan. E, çocuklar için büyük bir travma oluyor bu. Ben şimdi bir boşanma davasını e, davasından sonraki dönemi diyelim, boşandılar işte. E, çok güzel, iki taraf da memnun ama çocuklar bu durumdan memnun değil. İşte babasını seven oluyor, sevmeyen oluyor, annesini seven oluyor, sevmeyen oluyor. Annemin yanında mı kalayım, babamın yanında mı kalayım, ortada mı kalayım diye e, olaylar oluyor. Geçen mesela haberlerde iki tane kızı var. Kadının boşanmış, yeni bir erkekle evleniyor ve iki tane de kızını da evden kovuyor. Kızları da bağırıyor. Bizi evden kovamazsın falan, sen ne biçim annesi falan. Yo, kadın doğrusunu yapıyor.
Evet, kadın doğrusunu yapıyor yani. O evde artık işiniz yok sizin. on sekiz yaşında geçmişsiniz, büyümüşsünüz, kocaman kız olmuşsunuz. Ayrı bir kiraya çıkacaksınız. Kiradaki evinizde anneniz size yardımcı oluyorsa kiranıza yardımcı olabilir. Başka bir şeyinize yardımcı olabilir. Ama artık o eve giremezsiniz. O ev artık sizin değil. Yani benim söylemek istediğim şu. Aynı evin içinde aynı kandan değilse bir kişinin kalmasına ben karşıyım. Ve e, bütün ağır cezada mesela çalıştığım dönemde bütün e, problemlerin çoğu oradan geliyor. Ve e, oradaki yetişen çocukların e, diğer anne ve babalarıyla birlikte yetişen çocuklara nazaran daha kötü oldukları izlenimi aldım. Ve problemlerin çoğu oradan kaynaklandı. İşte cinsel saldırılar olsun, bilmem ne olsun. Ben rollerin karıştırılmaması taraftarıyım. Benim çocuğum da olsa, yani ben eşimden ayrılıp başka birisiyle e, evlensem falan, onun çocuğuna çocuğum e, diyemem. Ve onun da ben baba denmesini bekleyemem. Artık ben başkayım, yabancıyım. Ben en iyi şartlarda nasıl yaşatıyorsa o çocukları yaşattırmaya çalışırım ama e, aynı çatı altında olmasını istemem. Benim taraftarım, bir, ben mesela kabullenmem. Üvey bir babayı kabullenmem. Yani bana sorarsanız ben kabullenmem. Ee, dedemin yanında ve anneannemin yanında yaşayabileceğim başka halamın dıvıdısını çekerim veya başka birinin e, dırdırını çeker ama başka yerde kalırım. Aynı çatı altında kalması taraftarı değilim. Erkek çocuğu da olsa, kız çocuğu da olsa aynı durum geçerli. Çünkü e, baba olmayan birisine baba demek veya baba gibi davranmak, ona onun gibi şey yapması, annelere ve babalara ben burada çok iş düşüyor. Ve annelerin babanın sorumsuzlukları neticesinde işte ay kızım o senin baban sayılır. Sayılır ne ya? Sayılır ne ya? Ben onu da anlamıyorum zaten de. Değil arkadaşım, değil. Kızın babası değil. Mesela anlatıyorum, benim oğlum da beni arkadaşı gibi görüyor. Oğlum ben dedim arkadaşın değilim senin dedim. Babanım ben dedim. Adam gibi otur dedim. Adam gibi konuş benimle. Ya yok da dedim, yok adam gibi oturmaya, adam gibi benimle konuşmaya şeyin yoksa gelme. E, o kadar basit yani. Ben senin babanım. Ben senin askerlik arkadaşını ya da okul arkadaşın değilim ki. E, baba benim derslerim zayıf geldi. Aa oğlum aa yapacak değilim ben. Doğru mu? Rolleri karıştırmamak gerekiyor. Sen çocuksun, çocukluğunu bil. Ben babayım, babalığımı bileceğim. Benim görevlerim var, senin görevlerin var. Ve annenin görevi var. Hani görevleri var. Üvey babanın görevi var, üvey annenin görevi var. Kalkıp da üvey annenin görevini öz anneyle karıştırırsan bu roller karışıyor. Karıştığı zaman da problemler doğuyor. Demek ki neymiş? Rolleri karıştırmamak gerekiyor. Şimdi gelelim e, Çocukların durumlarına. İnsanoğlu bildiğiniz gibi yaratılıştan beri işine nasıl geliyorsa öyle davranıyor. Bunu bir fırsata çeviren de var. E, bunu kabullenmeyen, benim gibi kabullenmeyen, fırsat olarak görmeyip de başka e, şekilde düşünenler de var. E, şimdi normalde bir bakarsak bizim neydi e, prensibimiz? Dezavantajı avantaja çevirmek. Yani e, olumsuz bir şeyi, yani bize olumsuz gibi görünen bir şey veya dışarıdan size olumsuz gibi görünen bir şeyi avantaja çevirmek. Bu nasıl bir şey e, oluyor? Yani e, akıllı akıllıysa bunu avantaja çeviriyor kendi namına. İşte maddi açıdan, e, rahatlık açısından daha iyi bir şekle sokuyor kendini. İki taraftan da para kopartıyor falan. Fakat bir de benim gibi e, bunu farklı tarzlarda gören de var. Artık kendi psikolojisine kalmış bir şey. Bu çocukların durumu. O travmadan eğer küçük yaştaysa biraz daha çok travma yaşıyor. Ama on sekiz yaşından büyükse veya o yaşlardaysa bunu fırsata çevirme yollarını arıyor ve kendisine daha farklı bir hayat tarzı kuruyor. Bu genelde kendi kendine yetebilirliği olmayan e, insanlarda problem yaratıyor. Bir su içeyim. Benim karşılaştığım kadar. Ama karşıdaki de aptal değil. E, onu da unutmayın. İnsanoğlu biz e, şimdi şöyle bir şey. Mesela e, insanoğlu işine nasıl geliyorsa öyle davranıyor ya. Bu artık bir toplumda e, şey yapmış. Mesela benim gibi insanlar işine nasıl geliyorsa öyle davranmaz. Ben doğru bildiğim neyse o şekilde davranıyorum. Ama dışarıdaki insan şimdi yüzde doksan işine nasıl geliyorsa öyle davranan insan. Şimdi benle beni gördüğü zaman ya diyor Osman, e sen ne kadar değişik bir adamsın ya. Ya niye değişik olayım? E işine geldiği gibi davranmıyor. E şimdi bir şey oldu. Ha, bu olay Osman'ın işine geliyor. Demek ki kesin Osman yaptı bunu. Osman sen bunu böyle yapmışsın. Oğlum ben yapmadım. Aa, olmaz. Senin işine öyle geliyor çünkü sen yaptın kesin. Öyle bir şey yok. Ben yapmadım. Ben işime geldiği gibi hareket etmiyorum ya. Adamı garip kaçıyor bu. Allah Allah diyor. İşte bu şekilde bir mesela benim arkadaşlarım arasında çok problem olur bu. Yani çok problem oluyor. Ben işin doğrusu neyse onu konuşuyorum. Sanki benim işime öyle geliyormuş da konuşuyormuşum gibi oluyor. Ben genel bir e, kanıyı konuşuyorum. İşte ben diyorum ki işte e, seçim sistemini farklı olsun, şöyle olsun böyle. Ha diyor, senin işine öyle geliyor. Oğlum benim işime öyle gelmiyor. Ben doğruyu neyse onu konuşuyorum. Genel bir kanıyı konuşuyorum burada. Veya benim başıma gelmiş veya başkasına başına gelmiş bir şeyi konuşmuyorum. İşte ben diyorum ki işte ben fahişelere diyorum saygı duyuyorum diyor. Ha diyor, sen fahişesin.
Oğlum ne alakası var? Ya gerizekalı mısın? Ben toplumun şeyini görüyorum. Oğlum dedim adam fahişeler olmasa bana yürüyecek. Fahişeler var ki dedim biz kurtuluyoruz. Sen kurtuluyorsun. Yoksa sen de cam arada gideceksin. Benim anlatam- anlatmak istediğimi de anladınız mı? Ben doğruyu, ben kendi doğrumu konuşuyorum. Karşıdaki adam öyle algılıyor. Şimdi sizin de nasıl bir karakterdesiniz bilmiyorum. Önce bir kendi karakter analizi yapmanız. Mesela geçen de televizyonda çıktı. Adam teki diyor ben diyor çok yalan söylerim diyor. Bütün arkadaşlarım, dostlarım bilir diyor. Nasıl yani diyor. E diyor, hiç doğru konuşmam ben diyor. Hep yalan konuşmadan duramıyorum diyor. Şimdi böyle de bir psikolojisi insanların artık karışmış. E, doğru, yalan hepsi birbirine karışmış olan bir ortamda. İşte bu e, yalan konusu da bir ayrı bir konu zaten. Aslında insanlar yalan söylemeyi bir beceri olarak artık görmeye başlamış. Eskiden biliyorsunuz yani e, bizim dinimizde de yalan söylemek günahtır. Bu günah olan bir şeyi e, insanlar artık beceri gibi görmeye başlamış. E, bir şey de diyemiyorsun çünkü adam onu normal görüyor. Seni anormal görüyor. E gözümün önünde, iş yerinde de öyle. E gözümün önünde yalan söylüyor. <laughs> İçine baka baka diyor. Yani adam diyor faiz yemek kesinlikle haram diyor. Adamın faizde parası var. <laughs> Ondan sonra bir sürü ya işte falan gibi gerçekten var yani bu şekilde. Dur su içeyim biraz. Yani o yüzden insanların konuştuğu şeylere değil yaptıklarına bakıyorum ben. Yani konuştuğu hiçbir şeyi ben işte şöyleyim, ben böyleyim birisi dediği zaman bu klandan giriyor, bu klandan çıkıyor. Çünkü yani doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor bilmiyorum ki. E aradayım ben, araftayım. Şimdi ben adam ben şöyleyim ben böyleyim dediği zaman bir karakterini oturtamıyorum ki. Karşımdakine işte benim yanımda dolaştıkça, benim yanımda gezdikçe ne yaptığını, ne ettiğini e, insanların zikri de olur. Fikri neyse zikri de olur. Bakıyorum adam abuk subuk konuşuyor. E diyorum bu adamın zikri bu. Ben o şekilde çıkartıyorum yani. E, hani derler ya bir insanı anlamak için işte ya gurbete gideceksin e, ya da para vereceksin diye. E, bu tür şeyler yapıyorum. İstemediğim insanlara da e, borç para veriyorum. Para istediği zaman al bunu diyorum. E, adam borcu geri vermemek için gelmiyor bir daha. Birkaç kere yaptım bunu. Sevmedim birisini <laughs> gelmesin diye borç para verdim. <laughs> Özellikle bir daha borç parayı geri vermemek için beni görünce yolunu değiştirdi. Öyle de insanlar var. Farklı farklı. Konu bak nereden nereye gitti değil mi? Ama işte bu boşanma davasıyla hepsi paralel. Yani sizin karakterinizle ilgili. Sizin karakteriniz sağlam olursa ve sağlam bir duruşunuz olursa farklı toplum tarafından farklı olacak. Ama yavşaksanız daha farklı bir değer göreceksiniz. E, dandik adamsanız daha farklı e, değer göreceksiniz. Yalaka bir karakteriniz varsa daha farklı. Tamam, belki bu dünyada kazanabilirsin. Yalakalık olsun bilmem ne yaparak belirli bir mevkiye gelirsin, şey yaparsın. Ama bunların bir kıymeti olmaz. Çünkü diğer insanlar yalakalık yaparak bir yere geldiğinizi bildiği için size değer yargıları zaten düşük olacak. Yani siz kendinizi değerli göreceksiniz. Belki daha konforlu yaşayacaksınız. Benden daha konforlu yaşayacaksın. Ama insanların sana karşı değer yargısı seni oturttuğu yer orası olacak. Ben çok biliyorum benden daha zengin, daha parası olan adamın benim yanımda ezildiğini. Ki öyle oluyor zaten. Adam geliyor benim yanımda hala eziliyor. Milyarları var adamın. Gelemiyor, benimle aynı masaya oturamıyor. İki, da, iki dakika konuştuğu zaman üç, üçüncü kişi konuşamıyor zaten. Kalkıyor gidiyor zaten. Ya bir de öyle bir durum oluyor. Şimdi adam paraları kazanmış ama beynini geliştirememiş ki, hep alt seviyelerde kalmış. Bu da olmuyor. İşte konu nereden nereye geldi? Bir bağdaştırdık. Boşanma davalarından. İşte dediğim gibi arkadaşlar, boşanma davaları çok şey bir konu, derin bir konu ve işte sizin kendi karakterinizle kabullenip kabullenmemenizle, fırsata çevirmenizle, hayata bakış açınızla alakalı olan bir şey. Düşük, e, küçük yaştaki kişilere de anne ve babaya çok iş düşüyor ki ben anne ve babaların, gerçek söylüyorum, gerçekten belirli bir seviyelerde olduğuna inanmıyorum. Ve bundan on beş yıl önce çok kötü yetiştiriliyordu. İşte erkek adam ağlamaz oğlum diye yetiştirilenler. İşte renkli kıyafet giyince karı gibi giyiniyor bilmem ne diyen bir e, zihniyetle yetiştirildi. Komşunun çocuğuyla kıyaslayanlarla gördüm. Her şeyi gördüm yani. Kızlarına telkinler verip işte aman kızım kendine sahip çık, zengin erkek bul bilmem ne. Böyle böyle çocuk yetiştirdiler. Yani ben e, anne ve babaların iyi yetiştirdiklerine inanmıyorum. E, yani inanmıyorum ki onlardan da güzel bir anlayış beklemiyorum. İstisnalar tabii ki vardır ama genel itibariyle bu şekilde görüyorum. Eğer bir anneniz veya babanız boşandıysa siz kendinize çok iş düşüyor. Bir an önce e, orayı terk etmenizi istiyorum. Eğer başınız büyükse direkt mantığı o evi terk edin. Kendi hayatınızı kurun diyorum. Yani kendi başınıza, ben çoğu e, bir kız çocuğu da biliyorum, kendi başına tek başına bir evde kalabiliyor, yaşayabiliyor, e, şey yapabiliyor. Tabii bizim Türk milletinde öyle tek başına bir kız oturdu mu yanına gidesiniz geliyor. Biz erkekler için konuşuyorum. Gitmeyin arkadaşlar. Belki erkek arkadaşını bekliyor, belki arkadaşını bekliyor. Öyle bir e, şey de var. Bir tane bir bayan tek başına dolaşıp da tek başına bir parkta veya bir bankta oturamıyor. Sizin yüzünüzden diyeyim. E, O yüzden de dikkat edin. Bu tür şeyler yapmayın. Saygı, saygı, saygı. Yani karşılıklı duyulan saygıdan bahsediyorum. Siz işte üvey annenize ve üvey babanıza saygı duyarsınız ama e, saygı tamam. Annenizin hatırı için duyarsınız ama belirli bir yere kadar e, duyarsınız. Ben sizden tavsiyem orayı terk edin. Eğer belirli yaşta, düşük yaşta ise anne ve babaları söylüyorum. E, başka bir çözümler bulun, başka bir çözüm arayın. Aynı çatı altında kesinlikle kalmayın yani diyorum. Yani dışarıdan e, şey yaparsın işte nasıl e, uygun görüyorsun. Çünkü yaşadığım olaylar var. Benim yaşadığım e, şeyler var. Yani e, örnekler de verebilirim ben buna. E, çok çok e, yani abuk subuk örnekler olacak sizin için. E, sizin de kalkıp da beyninizi bulandırmak istemiyorum. Bunları yani ben bunları lafa gelmesini, dile dökülmesini e, taraftarı değilim böyle pis şeylerin, çirkin şeylerin. Ben gerçekten davalara girdiğimde böyle, mahkemeye girdiğimde midem bulanıp da çıktım. Yani sinirden artık midem kaldırmadı bazı anlatılan şeylere. Ben bir hafta uyuyamadığımı biliyorum ilk duyduklarımda falan ama şimdi alıştım. Şeyini e, yaptım. O yüzden e, tek bir tavsiyem var. Aynı çatı altında bulunmayın. Rolleri karıştırmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. E, bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.